Dizi Gözü kanalına hoş geldiniz. Gelin dizisi yeni bölümde neler olacak? Öncelikle artık Cihan'ın gerçekleri öğrenmesi gerekiyor. Bu konu fazlasıyla uzadı ve izleyiciler olarak bu belirsizliğin sona ermesini istiyoruz. Hançer ve Cihan arasındaki gerginlik artık bir son bulmalı. Bu ikilinin barışmasını isteyenler videomuzu beğensin ve desteğini göstersin. Hançer, Cihan'a oldukça sert ama etkileyici bir cevap veriyor. Ancak artık Hançer'in daha da güçlenmesini ve kendini kanıtlamasını bekliyoruz. Cihan ise Beyza'ya açık bir şekilde artık düşmanımsın dedi. Ancak Beyza boş durmayacak. Yeni planlar yaparak Cihan'ı tekrar kendisine yakınlaştırmaya çalışacak ve tüm bu olayları kapatmanın yollarını arayacak. Ne var ki Cihan hala Beyza'nın gerçek yüzünü tam anlamıyla görebilmiş değil. Onun sakladığı sırları ve yaptığı planları öğrenmesi an meselesi. Öte yandan Hançer ve Cihan'ın barışmasının bu kadar gecikmesi herkesin dikkatini çekti. Artık bu gerilimin bir sona ermesi gerektiğini hepimiz hissediyoruz. Peki bundan sonra neler olacak? En büyük sürprizlerden biri Fadime abladan gelecek gibi görünüyor. Yaptığı büyük hata ve attığı iftira yüzünden vicdan azabı çekiyor. Hepimiz onun pişmanlık içinde olduğunu fark ettik. Bu yüzden Fadime ablanın yakın zamanda Cihan'a her şeyi anlatacağını ve bu yükten kurtulmak isteyeceğini düşünüyoruz. Büyük ihtimalle gidip gerçekleri açıklayacak ve Melih ile Hançer arasında bir şey olmadığını net bir şekilde dile getirecek. Bu da Cihan'ın en azından bir nebze de olsa rahatlamasını sağlayacak. Çünkü eğer Fadime abla bunu yapmazsa ortalık daha da karışacak ve işler içinden çıkılmaz bir hale gelebilir. Diğer tarafta ise Derya Mukadder'i sıkıştırmaya devam ediyor. Derya'nın artık tüm gerçekleri Cihan'a anlatması gerektiğine inanıyoruz. Eğer bunu yaparsa Hançer ve Cihan'ın yeniden bir araya gelme şansı doğabilir. Aksi halde bu karmaşa daha da büyüyecek. Ancak Derya, Beyza'ya da asla boyun eğmeyecek gibi görünüyor. Beyza'nın entrikaları her ne kadar etkili olsa da Derya'nın bu oyunlara karşı dikkatli olması şart. Yonca ve Derya oldukça zeki karakterler ve kesinlikle olması gerekeni yapacaklarına inanıyoruz. Gelin dizisinin yeni bölümüne dair analizlerimiz ve tahminlerimiz şimdilik bu kadar. Sizce Cihan ve Hançer barışacak mı? Beyza'nın planları işe yarayacak mı? Fadime abla gerçekten itirafta bulunacak mı? Tüm düşüncelerinizi yorumlarda bekliyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki analizde görüşmek üzere.